Arkadaşlar şöyle kolluk dragonu vererek 10. bölümümüze başlıyoruz. 70'e teslim ediyoruz kolluğu. Dragon kolluk ve kafalık biliyorsunuz bize ait değil. THY Pon'a ait. Oradan da biz kar almayacağız. Yani zaten VB'yi satmıştık. 13.5 hem oradan bir karımız vardı bizim. Karımızı almıştık. Onu geçen videoda yazmıştım galiba karhanemize. O yüzden burada herhangi bir kar falan yazmayacağız. Hoş geldiniz, sefa geldiniz yeni bölüme. Bakalım pazarda ne yapacağız, ne edeceğiz bu bölümde göreceğiz hep beraber. Kanala abone olmayı baştan söyleyelim. Videoları beğenmeyi baştan söyleyelim ve pazar serimize hızlı bir giriş yapalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi bize geçen 19 GB veren arkadaşımızdan 2 tane artı 0 AOD alıyoruz. 4 parçada artı 8 FP alacağız. 3.5 GB'ye saydık bunları. Bu 3.5 GB'yi ben ona vermeyeceğim. Kalan 12 GB'si vardı bizde. Onun üzerine ekleyeceğiz arkadaşlar. Böylelikle ne kadar olmuş olacak? 15.50 mi oluyor? 15.5 GB mi olacak üstümüzde? Onu tam şu an bilmiyorum ne kadar parası var yok bizde. Bir tekrardan hesaplarım ben. 3.5 GB bizde duracak yani. Ayrıyetten 2 tane de artı 0 avuç alacağız şimdi. Onlara ben para vermeyeceğim. Sadece pazarda satacağım. Sattığım zaman ne kadara giderse artık. Şu an mesela pazarda 60 M avuç artı 0. O yüzden ne kadara satarsak içinden karımı alacağım. Çok cüzi bir miktar. Şimdi onu bir versin bakalım. Evet şöyle avuçları da alalım arkadaşlar. 2 tane artı 0 avuç. Dediğim gibi bunlara para vermedim. Sadece satınca içinden çok küçük bir miktar karımızı alacağız. Şunu da şöyle ayıralım. Ve pazara başlayalım bakalım. Hadi. Arkadaşlar şimdi Ekim Onat abimizin artı 8 iyisini satıyoruz. 315'e arkadaşla anlaştık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kendisine. Şimdi Ekim Onat abimiz 3 GB'ye bile razıydı. <laughs> Ben dedim yok satmayacağım 3 GB'ye. Bekle biraz daha dedim. 315'e arkadaşlar anlaştık. Zaten şu an 325'e falan pazarda seli var. 315 gayet iyi bir fiyata gitti. Buradan biz 10M karımızı alıyoruz arkadaşlar. 305'ini de Ekim Onat abimizin hanesine ekleyeceğiz. Hemen 10M'i kar hanemize ekliyoruz ve pazara devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. FP artı 8'in bir tanesi gitmiş pazardan. Şöyle pet gitmiş. 42.680. 42M diyelim biz buna. Küsuratı saymayalım. Yani 43'e tamamlayabiliriz aslında. Şu an 43'e daha yakın para ama biz 42 düz diyelim arkadaşlar. FP'leri toplan, yani bunların şimdi tane tane ne kadar kar ettiğimizi söylemeyeceğim. Toptan out'lar, FP'ler gittiği zaman biliyorsunuz hepsini 3.5 GB'ye aldık. Keşke hepsini 3.5 M almış olsak. 3.5 GB'ye aldık. Totalde bize ne kadar getirecek hepsini toplu olarak ekleyeceğim ben karhanemize.
Bakalım FP ile başladık satmaya. İnşallah devamı gelir. Hadi bakalım pazara devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi daha önceki videolarda biliyorsunuz bir arkadaşımıza STR Priest dizmiştik. Tekrardan işi dolayısıyla maalesef çarı bozmak zorunda kalmış. O yüzden itemleri tekrardan getirdi. Sağ olsun tekrardan yine bize verdi. Biz satacağız. Sattığımızda da karını hem biz karımızı almış olacağız, hem o arkadaşa kar ettirmeye çalışacağız. Zaten itemleri hani senin de benim de kar edeceğim şekilde yapalım dedi. Ben dedim hani şu an o kadar nakit yok üzerimde. Senin de benim de kar edeceğimiz sistem, itemleri bana ver ben satayım, o şekilde yapalım dedim. O da kabul etti sağ olsun. O konuda zaten bazı arkadaşlarımız, bazı abilerimiz bize şey yapmıyor sağ olsunlar. İkiletmiyorlar. Getirdi itemlerin tamamını bana teslim etti şu anda. Bir hesap yapalım bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar şimdi hesaba geçecek olursak 9 II, bunlar 9 fabrik set. Bunların tamamı 55 GB falan gelmiş galiba arkadaşlar totalde. 9 i'yi biz 28.5'a almıştık. Şu an 32'ye 33'e pazarı piyasası var. Hatta 33-34 diyelim biz. GB'de düştü malum. 9 fabrik seti 10 GB'ye almıştık. Şu anda 12.5, 13, 13.5 o civarda gidebilir. Lilleri falan 285'ten almıştık galiba yanlış hatırlamıyorsam. Onların da yine piyasası birazcık da olsa arttı. Yani her itemin piyasası arttı arkadaşlar. Dediğim gibi şu an hem benim kar edebileceğim hem arkadaşın kar edebileceği sistem bu. İtemleri benim alıp satmam para vermeden. Yani güzel olacak. Ben hem nakit vermemiş olacağım. Kendi elimde olan nakitle tekrar kendim farklı itemler alabileceğim. Hem de arkadaşın işi görülmüş olacak. Dediğim gibi yani işi dolayısıyla çarı tekrar bozmak zorunda kaldı. Keşke olmasaydı böyle bir şey ama malum biliyorsunuz pandemi süreci falan bitti. Arkadaşın işi tekrardan başladı. Mecbur kaldı çarı bozmak için. Bakalım inşallah istediğimiz fiyatlara gider itemler. Hem karımızı alırız hem arkadaşa kar ettiririz. Hadi bakalım. Şimdi bunlar satıldıkça, bunlardan satılan oldukça göstermeye devam edeceğiz biz. Pazara bir giriş yapalım bakalım bunlarla beraber. Arkadaşlar şöyle Lugias'ı veriyoruz. Bu Nazmi abinin hediyesiymiş. Onu satma dedi. Ben de <laughs> tamam dedim. İki tane de FOV3 vardı. Onları da hani kullanırım belki diye vermemişti. Tekrardan vazgeçti. FOV3'leri de verdi. Bunları da satacağız. Biz bunları 7 GB'ye almıştık. 350 şeremden almıştık tanesini. Birini hatta 355'e falan almıştık yanlış hatırlamıyorsam. Şu an bunların da piyasası arttı. Buradan da 1 GB'nin üzerinde kar edecektir şu an kendisi. Tabii biz de karımızı alacağız.
Güzel bakalım, hadi satılan olursa göstereceğiz. Devam. Evet, favorinlerin gideceğini biliyordum ama bu kadar çabuk gideceğini tahmin etmiyordum. Şöyle ikisini 840 M'e arkadaşla anlaştık. Biliyorsunuz daha öncesinde biz bunları 7 GB'ye almıştık toplamda. Şu an 140 M gibi bir karımız olmuş oldu arkadaşlar bu favorinlerden. Bunun da tane başı 10 M ben karımı alacağım. Yani toplamda 20 M kar almış olacağım. Parasını da arkadaşın teslim edeceğiz. Şu an ben bir ekleyeyim hemen 20 M karımı. Onu bir unutmayalım. 20 M karımızı ekliyoruz. Priest arkadaşı da çağırıyoruz. Parasını teslim ediyoruz ve favorinleri satarak onun itemlerini eritmeye başladık. Hadi bakalım pazara devam ediyoruz. Para vereceğim deyince ne de çabuk geliyorsunuz değil mi? Şöyle hemen şuradan 820 emini arkadaşın teslim ediyoruz. Oyun kastığı zaman şunu yapması olmuyor değil mi? 820 emini teslim ediyoruz. Buradan arkadaş 120 M kar etmiş oldu. Biz 20 M kar etmiş olduk dediğimiz gibi. Zaten eklemişizdir 20 M karımızı. 820 M'ini teslim ettiğimize göre pazara devam edebiliriz. Şu an VDN'si, SOS'u, Lili ve DS'si var elimizde. Tabi Fabrik Set ve II falan bankada duruyor. Ne olur ne olmaz, onlar önemli. Onlardan karımızı biz asıl vurgunumuzu orada yapacağız. Arkadaş da zaten kendisi de öyle dedi az önce. İİ'den ve Fabrik'ten biz bayağı bir karımızı alacağız arkadaşlar. Güzel bir para alacağız satılırsa. Bakalım takıları şimdi ufaktan ufaktan eritmeye başladık. İnşallah devamı gelir diyoruz ve pazara devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şu an saat 3 mü 4 mü kaç bilmiyorum. İki tane FP artı 8'i şöyle git oğlum teslim ediyoruz. 80'e mi arkadaşlar anlaştık. Bunları sattıktan sonra büyük ihtimal şu Ekim Onat abimizin shell seti vardı. Onları da satacağız. Şu an bir arkadaş yazıyor Atakan diye. Onunla da anlaşabilirsek onu da yazacağız. Güzel bakalım. FP'lerin bir tanesi kaldı şu an elimizde. Bir de Amulet of Dex'imiz kaldı. Shell seti de arkadaşla anlaşabilirsek onu da satacağız. Şu an bayağı bir yorgunuz. Gecenin saat 3'ü 4'ü. Bakalım eğer shell seti de satarsak onu da göstereceğim arkadaşlar. Devam bakalım. Evet, şöyle shell setle de arkadaşla anlaştık. Onu da bir verelim. Yani gece gece iyi oldu. Bayağı bir bekledik falan ama gece gece iyi alışveriş oldu. İki tane item satmış olduk yani. Daha doğrusu hani parça parça düşünürsek bayağı 7 item satmış oluyoruz da. Şu an iki parça item satmış olduk iki farklı kişiye. Tanesini 15M'den saydık arkadaşlar shell'lerin ki şu anda 12,5 falan zaten seli var pazarda. Yani arkadaş pazardan toplamış olsa belki çok daha uygun olacak ama tabii set halinde verdiğimiz için 75M'e verdik. 70M'ini biz Ekim Onat abimizin hanesine ekliyoruz. 375M onun parası var şu an üzerimizde. 5M'i de kendi kerhanemize ekliyoruz. Arkadaş da hemen bayağı bir heyecanlı shell seti aldığına falan bayağı sevindi. Hayırlı uğurlu olsun kendisine de. Yakıştı da güle güle kullansın diyelim. Ve biz pazara devam edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Satılmaz dedik.
Para bağlamayalım dedik. Out'lardan önce out'lar gitti. Bayağı da iyiye gitti. 60 M seli vardı ben bunu alırken. Şu an 75 M pazara koydum. Duali çekildi direkt arkadaşlar. Buradan 140 M'ini hemen Kofi'nin hanesine ekliyoruz. 5.5 M biz karımızı alıyoruz. Küsuratı biz almış olduk. Eğer ben para bağlayıp almış olsaydım şu an totalde 30 M kar etmiş olacaktım ama Kofi'nin nasibiymiş. Bizim nasibimiz değilmiş. Bu şekilde de biz karımızı etmiş olduk arkadaşlar. O da karını etmiş oldu. Hadi bakalım son sürat pazara devam ediyoruz. THYPO'nun elimizde kalan son itemi de satıldı arkadaşlar. Şu an 70 M 810K gibi bir fiyata gitti. Güzel gitti şu anki piyasaya göre. Hemen 70 M'i de THYPO'nun hanesine ekliyoruz. 140 M. O bana bunları verirken şey dedi, hani ben evde olmayacağım belli bir süre. Para sende kalsın. İtem alacağın zaman değerlendirirsin. Ben gelince senden alırım demişti. Yani parasını ayırır mıyım bir köşeye yoksa hani kendi paramı ekler değerlendirir miyim bilmiyorum. Şu an 140 M onun bizde emanet parası var. Kendisi gelince teslim edeceğiz. Hadi bakalım devam. Sürekli başkalarının itemini alıp satıyoruz ama <laughs> hayırlısı. Karımızı ediyor muyuz? Ediyoruz arkadaşlar. Çok şükür. Buna da şükür diyelim ve pazara kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Elimizdeki son FP8'i de arkadaşa veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim kendisine. 42 M'de bunu anlaştık arkadaşlar. Güzel kar bıraktı bu da. Dediğim gibi tane tane hesaplamayacağım bana bıraktığı karı. En son totalini yazacağım. Sadece elimizde Amulet of Dex'ler kaldı arkadaşlar. FP'lerden şu anda totalde elimize 164 M geçti. Out'lar da satılırsa güzel bir kar edeceğiz dediğimiz gibi. Onlar da satıldıktan sonra her zamanki karımızı ekleyeceğiz. Hadi bakalım inşallah onlar da bir an önce satılır. Karımızı ekleriz biz buraya. Devam. Ya gece gece oyunda niye durursun ki işte. Başına bela alıyorum. Bir tanesi yazdı artı 6 dragon bastım sana vereyim mi diye. Bana arkadaşlar artı 6 item getirmeyin lütfen. Ya şimdi gelecek bana verecek, ben onu basacağım yakacağım. Yani basmak için alıyorum şu anda o itemi. Hiç kar falan edelim diye almıyorum. Şöyle 30 M'i verelim arkadaşa bir. Artı 6 dragon kolluğu alıyoruz. Ben bunu 7'ye basarım. Yaparım. Yani buradan da tekrar söyleyeyim. Bana artı 6 item getirmeyin arkadaşlar. Kesinlikle. Bir daha almam. Bu sondu. Çünkü ben şimdi bunu gideceğim basacağım. Biliyorum. Kendimi biliyorum. Gidip basıp yakacağım. Hadi bakalım. Gidelim basalım yakalım. <laughs> Basmak için aldım. Şu an gece vakti tamamen şey yapalım. Böyle biraz atraksiyon olsun diye aldım. Hadi. Yakayım. Madem upgrade yapacağız. Şu elimde olan şeyleri falan da basayım dedim. İ'leri, MS'yi falan da basayım dedim. Şu an biri geçiyor. Bunları tabi artı 3 yaptık arkadaşlar. Artı 4'e artı 5'e artı 6'ya sallayacağız. Giderse de 7'ye göndereceğiz. Yanarsa da direkt artık şeyi yapacağız. Ne onun adı? Dragon'u 7'ye sallayacağız.
Arkadaş da inatla 9. slotta bas dedi Dragon'u 7'ye. Hadi bakalım 9. slotta basacağız, inşallah geçer. Ama birinin şu an basması lazım. Aha o da yandı. Oha! Sen geç. Bu geçer. Direkt 7'ye atacağım. Yandı. Tamam. Dragon'u basalım yeter bize. Şu an başka bir şey istemiyorum. Dragon 7 olsun. 9. slota da koydum dediği gibi. Basıyorum be. Ve yakıyorum be. Basıyorum ve yakıyorum be. Arkadaşlar evet. Bundan sonra artı 6 item almıyorum. Almıyorum ya. Sonra ben kendim zarara giriyorum. Aha gitti 30 M. Vallahi gitti. Yok tamam, daha item almıyorum. Hayır. Kabul edemem bundan sonra. Şuna bakar mısın ya? Hepsini yaktı. Elimizdeki iyiler bile yandı. Çok kötü, fena. Neyse bunu pazar parasını almadım zaten. Upgrade yapacağımız parayla falan aldım. Kenara köşeye ben kendimi bildiğim için ayırdım. Upgrade parası ayırmıştım. Gem kutu kırdırma parası ayırmıştım. Onu oradan telafi edeceğiz. Bunu pazar parasını eklemiyoruz. Sadece içerik olsun diye şu an bunu bastık diyebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım pazara kaldığımız yerden devam. Geçsen şaşırdım zaten. Ve sonunda Amulet of Dex'leri de satıyoruz. İkisini 226 M arkadaşlar anlaştık. Şöyle trade'yi kabul edelim. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi bir hesap yapacak olursak 226 M out'lardan geldi. 42, 42, 84, 80 oradan 164. Matematik iflas olmadan hemen hesaplamam lazım. 170, 190, 390. 390 M buradan bir para geldi bize arkadaşlar. 3.5 GB almıştık. 40 M karımız oldu. Hemen 40 M'i buraya hanemize ekliyoruz ve pazara kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. Güzel kar ettik. Evet, 10 GB'ye aldığımız 9 fabrik setimizi şu anda Cigulian'a 12.75'e teslim ediyoruz. Buradan 275 M gibi bir karımız oldu bizim. Artık ben bunun içinden ne kadar alırım bilmiyorum. 9 i'den ve 9 setten karını iyi alırsın demişti bana. Bakalım onu bir arayayım gelsin. Artık ne kadar kar alacağız bilmiyorum. Büyük ihtimal içinden bir GB'sini alacağız arkadaşlar. Güzel bir karımız olacak bizim buradan. Hemen kendisini arayalım gelsin. Parasını teslim edelim. Büyük ihtimal dediğim gibi 11.75'ini ona vereceğiz. Yani 175 M o kar etmiş olacak. 1 GB ben kar etmiş olacağım. İkimiz de kar etmiş olacağız arkadaşlar. Hadi bakalım bir gelsin parasını bir teslim edeyim. Bir de ona bir sorayım bakalım. Verecek mi vermeyecek mi? Fabrik setin parasını teslim edemeden Ekimonat abimiz geldi. Biliyorsunuz arkadaşlar artı 2 dual mino yapacağız ona da. Şu an elimizde ikisine yetecek para olmadığı için tekrardan geldi. 2 GB daha vereyim ben sana dedi. Bir de Trina ile 2 tane de geniyesi varmış. Onu da verecek.
Bunları da parasının üzerine ekleyip artı 2 dual mino yapmaya çalışacağız. Bakalım biz bunları bir teslim alalım. Bulursak itemini teslim ederken de zaten burada olacağız. Trina ile geniyeleri de koysun. Ha, koymadı. Şöyle Trina ile geniyeleri de versin tekrardan. Onları da alalım. Biri 10'lu biri 9'luymuş. Sıkıntı yok. Her türlü satılır zaten. Trina'yı da koydu. Tamamdır. Bunlar da satılınca onun parasının üzerine ekleyeceğiz. İtemini tamamlamaya çalışacağız bakalım. Yine dediğim gibi bu aldığımız sattığımız itemlerin de karını falan üzerine ekleyip şey yapacağız tabi, yazacağız. Onları da en son artık ekleriz biz karının üzerine. Şimdi biz bir parayı teslim edelim. Şu üzerimizdeki 12.75'in artık ne kadarını teslim edeceğiz bilmiyorum. Bir gelsin parasını verelim. Hadi. Şimdi <laughs> mesajda falan biraz şey dedim, hani ağzını aradım dedim ne kadara satmamı istersin falan filan diye. O da ne kadara sattın falan ayağı yaptı. Dedim sana 11.75 vereceğim, kabul mü? 12.75'e sattım, 1 GB alacağım içinden dedim. Tamam sıkıntı yok dedi. Şöyle arkadaşlar 11.75 veriyoruz. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun diyelim. 175 M kendi kar etti. Buradan da bize 1 GB kar ettirdi. Sağ olsun var olsun. Tamamdır. Şimdi buradan 1 GB'mizi de hemen karhanemize ekliyoruz. Ve pazara son sürat devam ediyoruz. Fabrik set güzel bıraktı. Bir de iyi satarsak oradan da efsane bir karımız olacaktır diye düşünüyorum. Zaten kendisi de öyle söylüyor. İyi de satarsak arkadaşlar düşündüğümüz fiyata baya baya bir karımız olacak. Şu an satılanları görüyorsunuz zaten. Satacaklarımızı da devam ederseniz videoya göreceksiniz. Buraya kadar izlediyseniz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi pazara devam edelim arkadaşlar. Şimdi elimizde nakit para varken dedim ki bir item alalım. Artı 3 VDN alıyoruz arkadaşlar. Şöyle 9 GB'ye. 900. 9 GB'ye VDN 3'e alıyoruz. Yani niye 9 GB verdim? Elimde nakit durdukça ben sapıtıyorum. Bir şeyler yapasım geliyor. Sanki para bitmeyecekmiş gibi falan görüyorum. Yani sadece elimdeki parayı biraz eritmek amaçlı bunu aldım. 9 GB'ye aldık. Şu an pazar fiyatı 10.5 GB falan ama yani 9.5'a da gitse güzel kar arkadaşlar. İnşallah da istediğimiz fiyata satarız. Hadi bakalım, almış bulunduk. Pazara da devam etmiş bulunuyoruz. Evet, VDN'ye müşterimizi bulduk. Tabi artı 2'ye bulduk. Artı 3'e bulamadık maalesef. 330 M'e anlaştık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Yani 320 M'e sayarız bunu. 10 M buradan bir karımız olur. Hemen o 10 M'i de karhanemize ekleyelim hatta. 320'sini de arkadaşa teslim edeceğiz. Ona da bana da alana da hayırlı uğurlu olsun diyelim ve devam edelim. Hadi bakalım. Oh be, sonunda bir tane Mino'yu bari bulabildik. Şöyle 345 M arkadaşlar. Bir tane artı 2 Mino alıyoruz. Şu an pazar piyasası 360-370'lerde.
Mino 2'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle kenara da ayıralım. Yani şu an arkadaşlar 345'e güzel aldık. 2-3 gün öncesinde 355'ti. Şu an 370'lerde 375'lerde artı 2 minoların fiyatı. Ekim Onat abimize kalsa 355'e pazardan çektirecekti bize. 345'e gibi güzel bir paraya aldığımızı düşünüyorum Mino 2'yi. Buradan da 5M veya 10M gibi bir karımız olur. Büyük ihtimal 10M olacak o kar arkadaşlar. Çünkü şu an 370M'lerde zaten Minoların fiyatı. O yüzden 10M karımızı hemen buraya ekleyelim ve pazara kaldığımız yerden devam edelim. Ama 10M'i eklemeyebiliriz. Belki itemleri topladıktan sonra toplu olarak yine Ekim Onat abimizin itemlerinin total karı ne kadar bırakacak bize onu yazarız. Hadi bakalım, şimdilik kararsızım. Onu videoyu düzenlerken karar verebilme ihtimalim çok yüksek. Devam. Evet, şu anda neredeyse her bölümün müdavimi olan Psikopat'tan şöyle 300 M'e artı 2 3 artı 2 3 ne la? Artı 3 <laughs> dual şu alıyoruz. 3 GB'den aldık. Şu an buyu 150 M arkadaşlar Shio'nun. Buydan aldık. Sağ olsun getirdi bize, buydan verdi. Şöyle de göstereyim hatta. Shio 3. Şu an en ufak seli 160, buyu 150. Yani 155'e falan satarsak buradan tane başı 5M karımız olmuş olur. Çok fazla da kar peşinde değiliz zaten ama buydan aldığımız için iyi oldu. 3 GB'yi almış olduk. İnşallah istediğimiz fiyata da satılır ve karımızı ederiz diyelim. Pazara da devam edelim. Hadi bakalım. Ekim Onat abimize o kadar dedim ki bak bende Dragon varken sana verelim dedim. Almadı. Şimdi tekrardan Dragon set yapalım dedi. Artı 7 kolluğu 62M'den alıyoruz. Bayağı uygunu alıyoruz şu anda. Yanına bir de HP recovery verdi. O zaman eyvallah diyelim, gülelim. Evet, 62M aldık. Bunu büyük ihtimal 65'e sayarız arkadaşlar. Buradan 3M gibi bir karımız olmuş olur. Onu da eğer ilk aldığımızın karını eklersem videoyu düzenlerken bunun da karını eklerim. Eklemezsem de totalde en son artık aldığımızın sattığımızın karını eklerim. O videoyu düzenlerken ki kafa yapıma bağlı biraz. Şimdi biz pazara devam edelim. Artık onu düzenlerken düşünürüz arkadaşlar. Hadi bakalım devam. Bir tane artı 1 Diamond Ring alıyoruz. 290 M'e arkadaşla anlaştık. DR artı birimizi alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artı 1, evet. Yani umarım satılır, güzel bir fiyata veririz. Şu an 320-325 civarı Diamond artı 1'lerin. Ki pazarda da çok fazla yok zaten. Pazarda olmadığı için de şöyle ayıralım da ne olur ne olmaz. Pazarda olmadığı için de yine fiyatı biz belirleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım satılırsa göstereceğiz. 290 M aldık. 295'e bile versek karımız var zaten. Hadi bakalım. Devam. Şöyle VDL'nin parasını da teslim edelim hemen. 320 M'ini verelim. 330 M'e satmıştık. 10 M karımızı büyük ihtimal eklemişimdir ben. Hayırlı uğurlu olsun kendisine de bize de diyelim. Pazara devam edelim arkadaşlar. Evet, şu an gecenin 4'ü arkadaşlar. Biz item alıyoruz.
Artı 0 ironne kalıyoruz. Şöyle 155 M'imizi teslim edelim. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gece 4'te de alışveriş yapmaz. Eyvallah reis diyelim. 255, 155 ne demiş? <laughs> Gece saati alışveriş yapacak olursan olacağı bu. 255 M'lik iteme 155 M koymuşuz ya. Arkadaşlar özür dileyerekten tekrardan şöyle 255 M'e artı 0 ironekini alıyoruz. <laughs> Kusura bakma. Diyelim. Hayırlı olsun diyelim. Yani gece saat 4 olunca arkadaşlar ister istemez biraz sıkıntı olabiliyor yani. 255'lik iteme 155 de verebiliyoruz. Neyse 255 M artı 0 ironekimizi aldık. Şu an 270-275 civarı seli var. Artık 260'a da gitse karımız var zaten. Bakalım. Devam edelim. Satılırsa göstereceğiz. Buradayız. Yeter artık. Bayağı bir yoruldum. Gece saat 4. Daha alışveriş olmaz herhalde. Biz yarına sarkıtalım bunu. Yatayım uyuyayım. Evet arkadaşlar şu an Diamond artı birimizi 315 M'e Sago Gogo'ya teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Yani 290 M'e aldık. 315'e verdik. 25M gibi buradan bir karımız oldu. Hemen o 25 M'i karhanemize ekliyoruz. Yani Sago da büyük ihtimal pazarcı. O da büyük ihtimal müşterisine almıştır ve karın üstüne ekleyecektir ama ben zaten 25M karımı ettim. Güzel de bir kar oldu. Bu kadar edeceğimi zannetmiyordum ben ama güzel kar oldu. 25M'i dediğim gibi hemen ekliyoruz ve pazara devam ediyoruz arkadaşlar. İyi gitti. Güzel. İnşallah hepsi böyle gider. Pazarda gezerken şöyle soykıran kardeşimiz bir sonraki videoda selam bekliyorum demiş. Aleyküm selam soykıran diyelim. Bizden de sana selam olsun diyelim ve pazara devam edelim. Hadi bakalım. Kıramadım, video açtım ya. Tekrardan aleyküm selam. Pazara koyduğumuz Ekim Onat abimizin trinası satılmış. Ben genelde 62-22'den koyuyorum trinaları arkadaşlar. En düşük fiyatı o çünkü. 60M buradan bize bir para gelmiş. Bu satışla da videoyu bitirebiliriz artık. Buraya kadar izlediyseniz eğer teşekkür ediyorum. Karını falan zaten bu videodaki karımızı yazmış olurum büyük ihtimal ben buraya. Orada görürsünüz zaten ne kadar kar ettiğimizi. Yani buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.